Süpersin Nur, maşallah. Ver gazını. Süper.
Karlara vardım, dağları yardım. Hasrette sabır günümü aştım.
Yol senin.
Her dönemeçte yol biter sandım.
Tam içine girmeli.
Ya sen gel bana ya gel de geleyim. Yıldıza sarıldım, aya tutundum. Sevdam tek nefes kaldı, yutkundum. Ben doğduğum günden beri bozgunum. Zamanı dersen öl de öleyim. Yıldıza sarıldım, aya tutundum. Sevdam tek nefes kaldı, yutkundum. Ben doğduğum günden beri bozgunum. Zamanı dersen öl de öleyim.
Gerçekten tebrik ederim yani. Süper ötesi maşallah Nur. Artık o özgüveni aldın. 2 günle bu işi halledebiliyormuşuz. Halloluyor muymuş 2 günde?
Halloldu.
İşte bu.
Halloldu.
Geldi mi iyice özgüven?
Geldi.
Artık yollar senin Nurcum. Yeter ki 3 şeritli yolda orta şeridi kaplıyormuşsun. Kafan rahat rahat gidiyormuş. Maşallah diliyorum. Yolun her zaman açık olsun.
Teşekkür ederim.
Mutlu bayramlar diliyorum.
Harikasınız.
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hoşça kalın bayanlar.